Hak eden kazansın.
Herkese selam arkadaşlar. Hak eden kazansın yarışması 9. bölüme geldik. Yanımda birbirinden güçlü, kuvvetli gençler var. Evet, bu arkadaşlar şimdi birazdan kendi aralarında seçecekler. İkiye bölünecekler. Birbirlerine rakip olacaklar. Kim daha iyi oynarsa o bizden, o takım bizden forma kazanacak. O takımın futbolcuları bizden forma kazanacak. Diğerlerine de teselli hediyeleri vereceğiz. Uğur'la Baran kaleciler. Futbolcu seçin.
Ben Batuhan'ı alıyorum.
Batuhan'ı aldı Baran. Sen Yiğit'i aldın.
Ben
Emir'i aldın.
Arda'yı alıyorum ben de.
Baran Arda'yı aldı.
Bir de Bünyamin'i alıyorum.
Bünyamin kalıyor. Bünyamin de Baran alıyor. Evet arkadaşlar, şimdi iki taraf ayrıldı. Bir tarafta neydi sizin takım ismi?
Şimşekler.
Şimşekler. Diğer tarafta Aslanlara Şimşekler kapışacaklar.
Aslanlar.
Bir taraf bizden hediyeyi kazanacak. Şimdi yarışmaya geçelim mi? Ya, hangi yarışmayla başlayalım? Şut. Evet, ilk penaltıyla başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, penaltıya geçiyoruz. Aslanların kalecisi evet kaleye geçiyor birinci sırada. Şimşeklerden de bir kişi şut atıyor. Evet, kendi aranızda seçin. İlk baştan mı atıyorsunuz? Evet, birinci penaltıya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kalede Aslanların kalesi Baran var. Şimşeklerde de Emir var. İlk penaltı başlıyor. İki takımın da beşer tane hakkı var. Birinci atış geliyor. Evet. Topun başında Emir. Kalede Baran. 1'de 1. İkinci atış geliyor. 2'de 2. Üçüncü atış geldi. Kurtardı. Evet arkadaşlar. 4'te 3. Beşinci atış geliyor. 5'te 4. Şimdi kaleciler değişiyor. Evet arkadaşlar. Şimşekler 5'te 4 yaptı. Sıra Aslanlar'da. Evet, Şimşeklerin kalesi geçti. Aslanlardan ilk başta topun başına Arda geliyor. Birinci atış geliyor. Yapmanız lazım. Kurtardı. Oo, köşeye çok iyi vurdu Batuhan. Evet, son atış. Son atış. Bunu atarsanız berabere bitiyor. Yoksa birinci seri gidiyor. Evet. Attı. Evet arkadaşlar, 5'te 4, 5'te 4. İlk seriyi berabere kalıyorsunuz. Evet, ikinci challenge'ımız Friki'ye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi kaleye Şimşeklerin kalesi geçiyor. Şimşeklerin kalesinde Uğur var. Birinci atış Aslanlardan geliyor. Topun başında Batuhan var.
1'de 0. Kaçtı. 4, 5. atışa geldi sıra. Bunu da atamazlarsa 5'te 0 oluyor. Atarsa 5'te 1. Kaçtı. Evet arkadaşlar, aslanlar 5'te 0 yaptılar. Şimdi sıra şimşeklerde. İkinci atış geliyor. Çok sert vurdu. Attı. Attı. Uğur attı. Hem tuttu hem attı. Şimşekler öne geçiyor. Kaçtı. Kaçtı. Evet arkadaşlar, bu bölümü, ikinci bölümü şimşekler kazanıyor. Aslanlar üzgün. Şimdi durum 2-1 oldu. 2-1 önde şimşekler. Şimdi 3. bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. seriye geçtik. 3. seride topla dubaları vuracağız. İki takım tekrardan yarışıyor. 2-1 önde şimşekler. Evet arkadaşlar, birinci atış geliyor. Topun başına Yiğit var. Attı. Vurdu. Vurdu. 1'de 1. İkinci atış geliyor. Kaçtı. Emir geldi. Kaçtı. Vurdu. Kaçtı. Attı. Bakalım. Kaçtı. 2'de 0. Beşinci atış ve son atış. Bunu atarsa berabere bitiyor. Kaçırırsa bu seriyi kaybetmiş oluyorsunuz. Evet, 5. atış geliyor. Heyecan dorukta. Topun başında Arda var. Arda vurdu, kaçtı. Evet arkadaşlar, bu seride kazanan Şimşekler oldu. Durumu 3-1 yaptılar. 3-1 öndeler. Geriye 2 tane challenge'ımız kalıyor. Bu iki challenge aslanlar için çok önemli. Evet arkadaşlar, iki takım şu an koşu yarışı yapacak. Aralarında birbirlerini seçtiler. Toplam 3 puan yapan bu seri almış oluyor. Şimdi aslanlardan Batuhan var. Şimşeklerden Uğur var. 3, 2, 1, başla. Batuhan önde gidiyor. Arkada Uğur, Batuhan. Uğur kazandı. Uğur kazandı. Şimşekler 1-0 öndeler. 3, 2, 1, başla.
Hadi gol.
İyi mücadele. Evet arkadaşlar, Şimşekler ve Aslanların başa baş kaldığı mücadelede Arda'yla Emir aynı anda dokunuyorlar. İzledik. Şimdi tekrardan yarışacaklar. İtirazlar vardı. 3, 2, 1, başla.
Emir önde gidiyor. Emir önde gidiyor. Emir önde gidiyor. Emir aldı. 3, 2, 1 başla. Bünyamin önde gidiyor. Yiğit arkadan yetişmeye çalışıyor. Bünyamin önde ve Bünyamin kazandı. 2-1 ama aslanları çok etkilemiyor bu. 2-1 olduğu için şimşekler kazanmış oluyor. Evet arkadaşlar 3 seri bitti. Şimdi 4. seriye geçiyoruz. 3-1 şimşeklerin üstünlüğü var. Şimdi crossbar. Evet arkadaşlar 3-1 şimşeklerin üstünlüğü devam ediyor. Şimdi crossbar var sırada. 4. challenge'ımız. Aslanlar başlıyor. Arda topun başında. Kim vuracak? En fazla kim vuracak? Ve vurdu. Vurdu. 1-0. Kaçtı. Vurdu. 4'te 2. 5. atış. 5. ve son atışınız. 5. atış geldi. Kaçtı. 5'te 2. Evet arkadaşlar. Aslanlar 5'te 2 yaptı. Şimdi sıra şimşeklerde. Topun başında. Vurdu. Az farkla. Uğur geldi. Vurdu ve vurdu. Vurdu ve vurdu arkadaşlar. 2'de 1. Vurdu. Arkadaşlar çok büyük avantaj sağladılar. 3'te 2. Bu iki atışlarından bir tanesini atarlarsa kazanmış oluyorlar. Yiğit geldi. Kaçtı. Evet son atış. Bunu atarlarsa şimşekler kazanıyor. Atamazlarsa berabere. Uğur var. Uğur geldi. Vurdu. Aman Allah'ım vurdu. Kazandılar 4'te 1. Evet arkadaşlar 4'te 1 yani 4-1 öndeler şu an şimşekler. Son challenge'a geçiyoruz. Son challenge'ımız maç yapacaksınız. Evet arkadaşlar 4 challenge'ın 3'ünü şimşekler aldı. Şimdi 5. challenge. Kendi aralarında maç yapıyorlar. İlk 3 gol atan maçı bitiriyor. Evet arkadaşlar iki kaptan da yanımda. Yazı tura yapacağız. Kale ve topu seçiyor kazanan. Tamam mı? Evet. Kim yazı kim tura diyor?
Yazı.
Yazı dedi Arda. Tura dedi Emir. Yazı geldi. Top ve kaleyi seçiyor. İkisini de seçiyor.
Kale.
Kale ve evet topu seçiyor. Aslanlar hem kaleyi hem de topu seçtiler. Evet arkadaşlar maç başlıyor. Aslanlar üzgün çünkü biraz gerideler. Şimşekler bu maçı kaybetseler bile bir şey değişmiyor. Şu an öndeler. Evet arkadaşlar maça Aslanlar başlıyor. Maç başladı. Batuhan pasını verdi Bünyamin'e. Bünyamin kaleye döndü. Baran. Baran öyle kötü pas attı ki topun başında Yiğit. Yiğit çalımını attı. Vurdu. Kaleci Baran hatasını telafi ediyor. Evet şimşekler korner atışı kullanıyorlar. Yiğit'e pasını attı. Yiğit kafasını kaldırdı, tekrar verdi ama Bünyamin araya giriyor. Bünyamin çalım atma isteği sonuçsuz. Evet. Aman Allah'ım. Emir kaçırdı. Kalede Baran.
Şimdi topun başında. Aman Allah, büyük hata. Emir aldı. Kaleci Baran son anda kurtardı. Yiğit atak devam ediyor. Çalım atmaya isteyen olmadı. Bünyamin aldı. Sol kanattan gidiyor. Topun başında Bünyamin. Bünyamin sürdü. Kaleciyle karşı karşıya pasını attı. Kale boş. Vurdu ve gol. Gol, gol, gol. Yok böyle bir şey. Yiğit pasını attı Emir'e. Emir geriye döndü. Uğur. Kalecisi Uğur. Çalıma girdi. Büyük hata. Her an her şey olabilir. Bünyamin aldı. Kale boş. Bünyamin pasını verdi Arda'ya. Arda çalımını attı. Kale boş. Yok böyle bir maç. Arda. Arda geri attı Bünyamin'e. Bünyamin şut atacak mı? Atmadı. Tekrar Arda'ya. Arda pas verdi Bünyamin'e. Arkada Batuhan var. Batuhan top aldı. Bünyamin'e verdi. Tekrar Batuhan. Sol kanatta geri attı. Orada Emir araya girmeye çalıştı. Bünyamin. Bünyamin geriye dönüyor. Kalede Baran. Baran ileri uzaklaştırdı topu Batuhan'a. Batuhan döndü. Pas atacak arkadaşını aradı. Bünyamin'e verdi. Bünyamin tekrar Batuhan'a attı. Batuhan geriye dönüyor. Kalede Baran. Baran topu havalandırdı Batuhan'a. Batuhan pasını atsa tehlike yaratacak ama atamadı. Emir araya giriyor. Emir sağ kanattan çıkmaya çalışıyor. Çalımıyla çıktı. Ama Arda izin vermiyor. Bünyamin aldı. Bünyamin kalesine döndü. Kalede Baran çok iyi bugün. Arkadaşlarını yönlendiriyor. Pasını attı. Yiğit. Yiğit şık çalım. Tekrar çalımaya çalıştı. Arda izin vermiyor. Bünyamin geri pasını attı. Batuhan. Batuhan pasını attı Arda'ya. Tekrar Batuhan ama kaleye geldi top. Uğur uzaklaştırmak isterken Batuhan kesiyor. Artık şimşekler yorumlar başladı. Topun başında Arda var. Arda pasını attı Batuhan'a. Batuhan ileride boş arkadaşı gördü. Bünyamin kaleciyle karşı karşıya vurdu. Uğur çıkardı. Tekrar Bünyamin. Boşta Batuhan vurdu. Batuhan attı. Batuhan attı 2-0. 2-0 önde aslanlar. Arkadaşlar maç çok heyecanlı geçiyor. Tabii şimşekler de yoruldular. Bayağı bir emek sarf ettiler. Pasını attı. Yiğit. Yiğit sol kanattan gitmeye çalışıyor. Karşısında Bünyamin var. Bünyamin'e çalımını attı. Ama Bünyamin tekrar ayağa koydu. Uğur Yiğit'e verdi. Yiğit Arda topa yattı.
Tekrar Yiğit. Yiğit tekrar çalım attı Bünyamin'e. Sol kanattan. Tekrar döndü ama Bünyamin bu sefer kaptı. Uğur. Uğur aldı. Tehlike oluşturacak. Uğur vurdu. Evet, Yiğit vurdu. Out. Evet, büyük büyük at. Oo, kaleci Emir açıldı. Kaleci Emir şut attı. Kale boş. Arda başlattı oyunu. Bünyamin içeri atarsa tehlike, attı. İçeride Arda bomboş. Kaleciyle karşı karşıya, Batuhan'a verdi. Batuhan vurdu. Kaleci çıkardı. Tekrar Batuhan vurdu. Defansta Uğur uzaklaştırıyor topu. Sakin dedi. Pasını attı Batuhan'a. Batuhan bekletmeden atacaktı ama ara Uğur girdi. Uğur topu sürüyor. Pas atarsa tehlike. Bünyamin tehlikeyi hemen uzaklaştırıyor. Kaleci Baran. Topun başında. Tekrar Yiğit. Yiğit çok güzel döndü. Çok iyi çalım attı. Bünyamin kesiyor. Aman Allah'ım. Yiğit pasını atmak istedi ama Bünyamin topu sürüyor. Atarsa tehlike. Pas atarsa tehlike. Pasını attı. Arda durdurdu. Kale karşısında. Kale karşısında vurmadı. Batuhan verdi. Batuhan vurdu ve gol. Ve gol. Arkadaşlar yok böyle bir mücadele. Evet arkadaşlar, Aslanlar sonradan açıldı. Maçı kazandılar ama Aslanlara yetmiyor. Bu seriyi Şimşekler kazandı. Şimşeklere tebrik ediyorum. Sizlerin de ayağına sağlık. Sizler de çok iyi mücadele ettiniz. Evet, şimdi Şimşeklerden Yiğit, Emir ve Uğur. 3 arkadaşınız bizden forma kazandı. Evet, bugünün kazananları Şimşekler oldu. Bu 3 arkadaş bizden forma kazandı. Evet, Emir, Uğur ve Yiğit. Diğer arkadaşlara da kitap hediye ediyoruz. Sizleri de mağazamıza bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler de bu yarışmada bulunmak istiyorsanız Slam Tekstil mağazamıza uğrayıp kaydınızı bırakabilirsiniz. Sizler de bu yarışmada olabilirsiniz. Evet, bu üç arkadaş önümüzdeki hafta tekrardan benimle yarışacaksınız ve kazanan benden krampon kazanacak. Tamam mı? Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.